Allah Allah.
Ne söylenip duruyorsun? Önce otobüse binmesini öğren.
Hem suçlu hem güçlüsünüz. Beni itip öne geçen sizsiniz.
Başındaki örtüye bakmadan bana nizam intizam mı öğretmeye kalkıyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun he?
Hadi kardeşim, çabuk olun.
Beyefendi, müsaade etseniz de binsek.
Rica ederim, buyurun.
Lütfen komplimanı bırakın da binin. Nezaketinizi az önce gördük. Buyurun, siz de binin.
Teşekkür ederim.
Buyurun.